2 Ağustos Roman ve Sinti soykırımını anma günü. Porajmos olarak da bilinen tarihin tanıklık ettiği en büyük insanlık suçlarından biri olan Roman soykırımı her yıl 2 Ağustos'ta anılmaktadır. Roman dilinde yok etme, yıkım anlamına gelen porajmos kelimesi, Romanların Nazi Almanyası tarafından maruz bırakıldıkları sistematik soykırımı tanımlamak için kullanılmaktadır. Nazi rejiminin ırksal üstünlük ideolojisine dayalı politikaları neticesinde Almanya'ya karşı önemli bir tehlike olarak görülen topluluk yalnızca Yahudiler olmamış, Romanlar da bu ırkçılığın hedefi olmuştur. 1930'lu yıllarda Naziler tarafından Romanları ve Sintileri, Yahudileri etkileyecek yasalar uygulamaya konulmuştur. Romanlar yalnızca göçebe bir topluluk olarak değil, Alman ırkının ırksal saflığına yönelik bir tehdit unsuru olarak görülmüştür. Nürnberg yasaları Roman ve Sinti topluluğunu ırksal olarak aşağı olarak etiketlenenler arasına resmi olarak dahil edecek biçimde değiştirilmiş, rızaları olmaksızın çok sayıda Roman kısırlaştırılmıştır. Holokost sırasında Çingene kampı olarak da adlandırılan yer, Romanların köle işçi olarak kullanıldığı ve işkence edildiği yerlerin başına gelmektedir. 1933 ve 45 yılları arasında Avrupa'daki Romanlar ve Sintiler Nazi zulmünün hedefinde yer almıştır. 2. Dünya Savaşı boyunca Nazi egemenliğindeki Avrupa, Roman nüfusunun çoğunluğunun toplama kamplarına hapsedildiği ve oralarda tıbbi denek olarak kullanıldığı ve yaşamlarını kaybettiği bilinen bir gerçektir. Öyle ki 2. Dünya Savaşı sırasında Naziler ve işbirlikçileri Alman işgali altındaki Avrupa'da yüz binlerce Roman erkek, kadın ve çocuğu öldürmüştür. İnsan deneyleri, toplu katliamlar ve toplama kamplarındaki gazlı ölümler ile Naziler ve işbirlikçilerinin toplamda 220 bin ile 880 bin arası Roman'ın ölümüne neden olduğu bilinmektedir. 26 Şubat 1943 tarihinde Roman ve Sinti erkek, kadın ve çocuklar kampta hapsedilenlerin 20 binden fazlasının öldürüldüğünü tahmin edilmektedir. Avrupa'daki Roman nüfusunun önemli bir kısmının katledilmesine rağmen bu soykırım yıllarca inkar edilmiştir. Nürnberg mahkemelerinde yapılan yargılamalarda bu katliam çok fazla yer almamış ve Romanların öldürülmesinin ırksal nedenlere dayanmadığı öne sürülmüştür. 1944 yılında ise her yaş ve cinsiyetten 4300 Roman ve Sinti'nin gaz odasına gönderildiği ve 2 Ağustos günü 2015 yılında Avrupa Parlamentosu tarafından Roman ve Sinti soykırımını anma günü olarak kabul edilmiştir.